Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Cities Skylines'ın bölüm üç ile kaldığımız yerden tam hızımıza devam ediyoruz. Abi en son şehrimi biraz daha büyütmüştük. Deprem olmuştu, üzerine şimşek fırtınası çıkmıştı. Ve hala yangınlar devam ediyor bu arada. Eski itfaiyelerimiz hemen olay yeri müdahaleye geliyorlar. Hemen hallediyorlar. Bu bölümde arkadaşlar şu sanayi bölgesini buradan bir kaldıracağız, tamam mı? Sanayi bölgesini şuraya taşımayı düşünüyorum. Ana yolun oraya. Onu da hemen şuradan geniş yollardan abi etrafına önce bir yol çekeceğim. Tamam mı? Sanayinin etrafında bir yol öncelikle. Çok uzağa değil ama en azından bölgeyi biraz uzaklaştırırız. En azından şey olur. Tam oldu mu bu? Kare. Yok, olmadı gibi. Şöyle kare olur. Şurasını kırarız. Aynen öyle. Ama bu sanayinin dış yolu abi. Dış çeper yolu. Sonra içeriye doğru birer geniş yol. Şöyle. Şöyle birer geniş yol. Dördüncü ışıktan almışız. Şurası yani tahminen. Biraz daha sola herhalde. Şöyle. Aynen. Abi böyle aldık. Tamam mı? Sonra şu yollardan. Şöyle mi? Aynen öyle. Şöyle. Şöyle birer tane. Heh. Böyle yollarla daha da güzel yapacağız. Şöyle. Hem de şehrin dışına alıyorum ki şey olsun diye. Az trafik olsun diye. Çünkü burası gittikçe kalabalıklaşacak. Çünkü burayı tutamayız. Bu kavşak yetmeyecek. En azından böyle kocaman bir yer yaptık ki. Ama paramız bitti yaparken. Yani normal olarak yapacak bir şey yok. Onu artık bir şekilde yapacağız. Tamam, biraz hızlandıralım. Biraz para kazanalım. Aslında borç, bir borç daha mı çeksek ya? Bir borç daha çekelim abi biz. Aynen öyle. Şimdi abi. Burası tamam mı? Şimdi. Abi buraya ayrı bir santral mi yapsak acaba? Aslında şundan yapmak çok mantıklı. Hatta ya alayım ya. Parayı biriktirelim, onu alalım. Onu alalım ki kolaylaşsın.
Buralar büyüyor abi. Bakın burası çok trafikleşecek. Burası o kadar trafikleşmeden biz işi çözelim. Güzel oldu hem de sanayi. Yeri bayağı güzel oldu. Zaten dörtlü yollar. Ama her yerde bir ışık var. Orasını yapacak bir şeyim yok. Yani onu nasıl kaldıracağını bilmiyorum. Bakarız. Biraz evlerimizi büyütelim. Al abi. Al abi, al abi. Baksanıza arkadaşlar trafik. Acayip bir trafik var. O trafiği engellememiz lazım. Sanayi buradan kaldırırız. Bura kendine gelir. Sonra buraya sanayi attık mı zaten güzel olur burası. Tabii burayı dış yola bağlamamız lazım bizim. Geniş yollardan. Ne abi? Şimdi bu şehirde, tamam mı? Dönerken abi adam buraya gitsin, tamam mı? Aynen öyle. Bu şehrin bir başlangıç bağlantısı olsun. Diğeri de alt geçit nasıl yapıyorduk acaba? E, X'te mi azaltıyorduk? Ü, H. Bir şekilde azaltmanın yolu vardı da. Unuttum onu. Bayağıdır oyun oynamıyordum. Bayağı şey oldu. <laughs> Unutmuşum yani. Serbest şekilli yol, yapışkan yol, yükseltme basamağı. Ü, Ö, Ç, R, T, E, Q. Ne ki acaba? Arada yolu silemiyorum. Ben niye bir şey silemiyorum şu an? Çok garip. Ana. Ben silemiyorum. Neyse. Çok da önemli değil. Niye silemedim? Kayıt edelim. Bölüm iki. Kaydet. Bunu bir yükle. Allah Allah. Niye acaba? Anlamadım. Neden silemedim?
Kayıp cüzdan bulmuş. Abi git şeye götür. Karakola götür onu yani. Ne soruyorsun bize? Abi bir tane kömür santrali, tamam mı? Kömür santrali kesinlikle buraya. Ha, buraya su lazım. Suyunu da verelim. Suyunu da verelim abi. Tamam, buranın bir suyunu verelim hatta biz. Şöyle. Para yok. Olanla yap. Olanla yap abi. Burada bir kömür depomuz var. Sanayi alanı. Aa. Sanayi bölgesi yapalım şuraya hatta şöyle. Hatta direkt buralar sanayi bölgesi. Aynen öyle. Heh. Bakayım. İtfaiye bölgesi. Güzel güzel. Oo, kirli atık suyumuz yetmiyor mu? Elektrik yok. Abi elektrik yetmiyor mu? Oo, elektrik yetmiyor. Al abi. Çözeriz abi elektriği. Yetmedi mi gene? Yetmedi diyorsun ha. Abi yetmediyse ben sana çözümü vereyim ya. Şu kömür santralini ben vereyim buradan. Para yok. Para gelsin. Hop. Al abi, tüm elektriğini verdim. Ama kirli su yetmiyor herhalde. Yok, yetiyor yetiyor. Verdim elektriği. Yüklendi bir anda. Bakayım. Aynen öyle. Şimdi abi para gelsin. Şurayı bir kaldıralım. Sanayi bölgesini direkt buraya alalım. Ama burada tek yol olmamalı ya. O tek yolu işte altı yol yapabilsem, altı yol yapmayı unutmasaydım kolayca yapacaktık da. Paralı yol. Ha, bir de arkadaşlar bir de paralı yol bağlamamız lazım şuraya. Para da kazanacağız. Aa, unuttuk. Yani işte onu, onu çözmemiz lazım. Baksana abi. Gölü full kirletmiş. Şuna bak, Allah kahretsin. İnsanoğlu işte. İnsanoğlu <laughs> bunları yapar abi. Biz insanoğluyuz, her şeyi yaparız. Yani. Şöyle ha. Ne abi? Sanayi bölgesi. Tamam mı? Şöyle bir açılışını yapsın sanayi bölgesi. Ve aynı zamanda sanayi bölgesini buradan kaldır abi. Para biraz eksiye gireceğiz ama ben yeni yer açtım onlara.
Onlar oradan şey yapsın, karakol atalım. Sağlık ocağı değil. Ha, itfaiye. İtfaiye için de para lazım, on iki bin. Bekleyelim biraz. Abi bak yeni yer açtım oraya. Oraya gidin. Heh, yeni yer açtım hocam.
Warning! Experts predict an earthquake could hit the area soon.
Abi deprem oluyor. Abi deprem. Ya gene başladı. Lan oğlum. Lan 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 lan. Abi Allah kahretmiyor, deprem oluyor.
An earthquake is occurring. Don't panic and wait for help if you are in the affected area.
Abi Allah. Abi memleket yıkılıyor. Allah. Oğlum burada böyle oynanmaz. Burada yok öyle bir şey. Yükle abi. Ben hiçbir şey görmedim. Deprem deprem olmadı. Yıktı yıktı şehri yıktı. Öyle deprem mi olur lan? Şehri yıkan deprem mi olur öyle? Ya ben neden bir yerleri kazanmıyorum acaba? X C F bir yerlere mi tıkladım acaba? Hah. Ha, düzeldi sonunda. Düzeldi abi. Ama o, o neydi öyle ya? Öyle deprem mi olur hocam? Oyun ne yaptın ya? Öyle deprem mi olur oyun? Abi o zaman bizim direkt afet müdahale birimi yapması lazım. Bak sığınak mığınak falan yapmamız lazım abi. Bu, bu. Yandık ki ne ne yandık yani. Çok sıkıntı çok. Para var mı la? Şöyle versem parayı. Suyu sana. Para yok. Paramız yok yani. E, borçlarımız da var. Peki biraz şöyle yapsam ne olur? Biraz para verseniz bana. Sıkıntı var mı? Sıkıntı gözükmüyor şu an. Sıkıntı şu an yok. Biraz para alayım. Tamam. Kapatıyorum.
Hemen geliyorum. Hop, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir telefon çaldı, geldim hemen. Telefonumuz çaldı. Abi en son o depremi at yani. Arkadaşlar onu kusura bakmayın, onu almam lazım yoksa şehrin ağzına sıçtı yani. Tek bir tane deprem şehri yıktı bildiğiniz. Hadi küçük de bir deprem hani beşlik bir deprem de yani. Hani büyük iş olmaz da. Bu böyle bir şey olamaz ya. Yıktı yıktı ya. Sana ne kullanılıyor bura? Ne abi, şehri bir elektrik de versen. Aynısını yapacağız. Kaldır abi. Şundan da bir atalım. Bu da suyu şey yapıyor. Temizleyen şey diyebiliriz yani. Suyu temizlemeye yardımcı olan alet. Şöyle yapalım. Temizleme abi. Paramız yok. Taşıyacak para yok. Güzel güzel. Abi alt yol. Alt yolu bir çözebilsem, yolu geliştir. Ha. Para yok. Eksi bin dokuz yüz arkadaşlar, batıyoruz. Vallahi batıyoruz. Çünkü sanayi bölgemizi full kapattık. Sanayi bölgesi kapanınca para gitti. Ve elektrik de yok aynı zamanda şu an. Çok büyük bir hata yaptık az önce. Ama parayı kazanacağız. Sıkıntı yok. Eksiden çıkmasını biliriz. Yapın abi, yapın abi. Çünkü şehrin elektriği yok şu an. Şehre giden elektrik hatları kapalı şu an. Para yok ki taşıyacağız. Aynen. Abi şuraya şu maviden yaparsan bizi kurtarırsın. Çabuk oraya büyüt maviyle.
Heh, geldik şehre elektrik. Tamam. Artık siz kirli yerde biraz hayatta geçireceksiniz. Yapacak bir şeyim yok. Çöpü de boşaltmam lazım aynı zamanda. Hop, artıya geçtik aynı anda. Güzel. Sıkıntıydı, sıkıntı. Bunları ver. Kır abi bunu. Yolu geliştir. Aynen öyle. Abi geliş yolu şey olsun. Gel-, geliş yolu büyük olsun da gerisi önemli değil. Bir küçük olsa da olur. Onu, onu düzeltiriz. Sıkıntı yok onda. Zaten onu düzelteceğiz de. Sanayi bölgemiz direkt büyümüş bu arada arkadaşlar. Dedim direkt hemen lap diye büyümüş buralar. Buranın arayolları geniş ya. Burada çok trafik olacağını düşünmüyorum. Ama bizim buraya bir tane itfaiye kesinlikle getirmemiz lazım. İtfaiye abi aynen. Karakol değil lan. Şu. Aynen. Şundan. Heh. Abi kesinlikle bir tane itfaiye buraya lazım. Yoksa burası sıkıntı olacak. Su mu? İtfaiye su abi. Hah. Sen bir de aracını aynen random at ya. Ne çıkartırsan bahtımız olsun. Ne çıkartırsan bahtımız abi. Güzel güzel. Sanayi bölgesini büyüttük. Artık buraya da ev atabiliriz mi? Ev atabiliriz. Ya da buraya biz bir ne yapalım ya? Bizim oku- okuma düzeyi ne durumda? Kapasite full zaten. Üniversite yok memlekette. Mezun vatandaş kırk üç. Okuyun abi. Benim yapacak bir şeyim yok. Bakayım. Güzel, güzel. Peki aradan şöyle bağlantılar atsam da şu yolu çok mu trafik etmesem diye düşünmüyor değilim. Aynı şekilde şuradan bir yol bağlasam şehre. Falan falan böyle güzel şeyler yapılabilir. Bu neymiş? Yol istiyorum abi. Heh. Kare la kare. Heh. Düz bağla. Otoban gibi olsun. Buradan gitmek isteyen falan olur biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt gelsin. Çünkü buralar daha genişleyecek bu yer. İşçin mi yok? Nasıl işçin yok lan? Oğlum çalışan. Aa. Arkadaşlar. Otobüs bağlayalım. Sanayi bölgesine otobüs abi. Unuttuk bak onu. Onu çok büyük unuttuk. Para lazım. Para lazım. Aciliyetli para lazım.
Peki abi ben sana bir durak daha yapsam ne oluyor mesela? Yeni hat oluştur. Buradan şöyle şöyle dolan. Gereksiz git. Zaten buralara genişleyeceğiz. Sonra buradan aynen. Şehrin arkasına abi. Hiç gidilmemiş yerlere abi burada da. Hattımız da uzun ama çok güzel bir hat olacak. Sonra ne yapacağım? Aynen öyle. Otobüs mü yok lan? Doğru. Benim bir tane daha yapmam lazım. Biyoyakıtlı. Para lazım. Ne garip değil mi? Para lazım her şey. Ama nasıl işçi yok la? İnsan mı yok memlekette? İnsan azalmış. Çok mantıklı. Memlekette insan yok. Memlekette insan azalmış. Mesela niye buraya ev yapmadı? Ben de onu anlamadım da. Bari mesela tek yola çevirsem. Yok yine olmuyor. Şuna çevirsem. Bura bozuk herhalde ondan gayrı. Bu yola çevirmiyor. Sorun değil. Park mark atarız biz de. Alın abisi ev. Al abi ev. Ne kadar isterseniz vereceğim o kadarını. Aynen. Ha. Bence orada bir sıkıntı olduğundan kaynaklı mı oluyor acaba? Bir tane de normalden atalım abi. O da otobüs yeri de buradan başlasın abi. Birden fazla sorun var. Suyun yok, elektriğin yok. O, olur canım o elektriğin suyun olmamasına. Ben bir şey diyemem.
Yedi mi? Heh, yedi arkadaşlar. Çık abi. Çık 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 çık. Bir sürü müşterim var. Hadi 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 hadi. Doldur getir abi. Doldur getir. Bakayım. Abi sanayi bölgesi ya. Burada niye uyarı veriyor hala? Onu ben de anlamadım. Çok garip. Ama çalışıyorsun değil mi sen? Herhalde çalışıyorsun. Şu yol çok şey oldu. Böyle bayağı işlek oldu. Sıkıntı değil aslında, çok da sıkıntı. Genişle abi arkaya doğru. Genişle abi arkaya doğru. Buranın kirliliğinden çıksın, biz de buraya şey atalım. Mavilerden atalım. Al abi dört tane mavi. Daha ev mi istiyorsunuz abi? Daha ev istiyorsanız ben size ev sağlayacağım. Ben size evinizi sağlayacağım. Tabi. Tren rayından insan geçecek de kaza olsun ölsünler. Gerek var mı yaşamalarını? Bence yok. Bura şey street arkadaşlar. Böyle şöyle yapayım da aradan bir tane yol geçirek bari. Heh. Aynen. Tamam, al size yer abi. Suyunuzu da vereyim. Ah. Al abi, suyun da var. Her şeyin de var. Siz müşteri alıyorsunuz mu abi? Dört otobüsüm var kullanımda. Niye? İnsan var mı? İnsan mesela sende insan var mı abi? Yok abi yolda insan. Bir yanlış bir şey yaptık herhalde ya. Yaptım böyle, ne oldu? He, hattı siliyorum şu an. Anladım. Sil abi. Baştan atarız, ne olacak ki? Çünkü garip bir şey oldu. Ondan kaynaklı baştan atalım ya. Moraliniz bozulsun abi. Benim umurumda değil. Benim umurumda değilsiniz. Çünkü bozuk şu an burası. Şu an diğerini de kırdım herhalde. Mi? Yok, ben şunu kırmam lazım. Şunu. Bunun bir yerde hattı var. Şu mu? Heh.
Heh. Diğer hattı ellemeyeceğiz abi. Diğer hat zaten dönen bir şey. Abi sen buradan çıktın ya, tamam mı? Geldin. Döndün. Araya girdin. Şuraya gittin. Tekrar araya girdin. Buralar ileride genişleyecek. Ondan da atıyoruz durakları. Buralara da gel hatta. Duraklarına inmek isteyen olur. İlerle abi. Şehrin içine gir abi. Şehrin içine gir. Yeni şe- şehrin içinden geç. Dön abi. Şehrin içinden geç. Karşı geldiğin yoldan geriye gel. Bu sefer bu araya gir. Buradan buraya gir. Buradan buraya gir. Ve böyle de bağlan. Tamam, çok güzel oldu şu an. Şu an mükemmel oldu. Binin abi, binin abi. İşçi sıkıntınız var biliyorum. İşçi sıkıntınız neden var onu hiç anlamadım. Fazla eğitimli çalın, çalışan. Abi kimsede eğitim yok ki bize düzgün. Var mı? Var herhalde. Bizimkiler biraz zeki arkadaşlar. Bizim halk zeki biraz, yapacak bir şeyimiz yok. Şunu mesela ben boşaltıp kesinlikle çöpü götürmem lazım mesela. Onu da yapalım. Ben mesela bir tane afet birim başkanlığı yapmam lazım abi. Onu da şöyle atayım. Tamam mı? O orada dursun. O insanları bir şekilde korur morur bir şeyler yapar. Abi şimdi atık su zımbırtısından yaptık mı biz? Bunu da şuraya yapalım. Tamam mı? Atık suyu oraya kullan. Parayı kazan sen. Ben çöpü arıyorum da. Heh. Bu geri dönüşüm merkezi abi. Bir tane de geri dönüşüm merkezi atalım. Yani binayı boşalt abi. Buraya at çöpü. Aynen. Çöpü boşalt abi. Gel çöpü buraya at anasını. Çöpü biraz da buraya kirletin. Burada tarafı değil de. Aynen. Zaten kirlenmiş. Battı balık yan gider. Çöpünü de buraya getir.
Buraya getir abi sen. Çöpünü oraya getir. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cities Skylines'ın bölüm üçü de böyleydi. Ha, bu bölümde çok ilerleyemedik ama yeni sanayi bölgemizi attık. Güzel oldu bayağı. Geniş geniş. Sonra şehri düzelteceğiz. Buraları düzelteceğiz. Buraya geçeceğiz. Buraya daha böyle farklı şey yapacağım. Tramvaylı mramvaylı yollar yapacağım. Şu yolu geçeceğim. Bir de diğer bölümde bu alttan geçmeyi öğrenmem lazım. Onu öğreneceğim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.